Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün e, susam kavuracağım. Böreklerde, çöreklerde kullandığım susamı nasıl hazırlıyorum? Önce susamımızı yıkayacağız. Kabımıza koyduğumuz susamın üzerine su ekledim ve karıştırıyorum. Bir on on beş dakika bu şekilde suyun içinde bekleteceğim. Ağır olan taş, kum gibi yabancı cisimler de kabın dibine çökecek. Şimdi süzüyorum. Şimdi kabın dibinde kalanı süzüyorum. Bu, e, tabağın dibinde gördüğünüz kum. Tekrar üzerlerine su boşaltıyorum. Susamlarım temizlenene kadar bu işleme devam edeceğim. Yaklaşık dört beş su. beş altı su yıkadığım susamlarımın temizlendiğine inandım. Şimdi kavurma tavama alıyorum. Karıştırarak kavuruyoruz. Biraz kuruduktan sonra ocağımın altını kısacağım. Şu anda ocağımın altı tamamen açık. Önce hızlı ateşte, sonra yavaş ateşte yaklaşık on dakika kadar kavurduk susamları. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Tavayı soğuk ateşe alıyorum. Bir iki daha karıştırıyorum ve tavada soğumaya bırakıyorum. Kullanacağım kavrulmuş susamım hazır. Şimdi onu kavanoza koyacağım. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.